Gelmek istiyor musun? Sen çıkmayacak mısın? Geleyim o zaman. <laughs> Geleyim o zaman. Geleyim o zaman.
Şimdi çöreğin yapımına... Kızım bu ses...
Ee, şimdi hamur mayalanana, hamur mayalanana kadar. Şimdi hamur mayalanana.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olsanız biz çok iyiyiz. Kızlarla beraber oyunlar oynuyoruz, yemekler yapıyoruz.
Evet.
Değil mi Duru'cum?
Evet.
<laughs> Ee, bugün yine mutfaktayız tabii ki. Vazgeçilmezimiz. Şimdi yemek yapıyorum şu anda. Akşam yemeklerini göstereyim size. Şöyle burada tavuk pişiriyorum. Burada da pilav yapıyorum. Yemeklerim, yemekler bu şekilde arkadaşlar. Bugün de böyle oldu. Ee, biraz akşam yemeğini erken yiyoruz biz. O yüzden gece acıkıyoruz. Acıkırsak yiyelim diye cevizli bir lokum yapacağım. Cevizli lokum. Yani cevizli çörek aslında bizim oralarda lokum deniyor. Ama çok güzel oluyor tadı. Gerçekten tavsiye ederim. Denemediyseniz lütfen deneyin. Ben tam tarifini veremeyeceğim. Çünkü ben de göz kararı yapıyorum çoğu şeyi. Hadi şimdi yapımına geçelim. Arkadaşlarım, lokum için ihtiyacımız olan şeyler. Sıcak suyum var burada. Unum var. Tuz. Bir tane instant maya. Arkadaki ses için çok özür dilerim.
Arkadaşlar ben hamuru yoğurdum. Maya, mayalanması için de şöyle üzerini örttüm. Kenara koyuyorum. E, hamur mayalanana kadar hafta sonundan bazı videolar çekmiştim. Pazar günü ev inanılmaz dağılmıştı. Yani <laughs> böyle bir dağınıklık ilk defa, böyle bir pislik ilk defa görüyorum kendi evimde. Ama hiçbir şey ellemeyeceğim dedim birkaç saat. Ev o hale gelene kadar da ellemedim gerçekten. Sizin için de videoya çektim o, e, o anları. Daha sonra toplamamaya <laughs> devam ettim ve çocukları aldık. Hava da güzeldi, güneşliydi. Parka gittik, şöyle bir dolaştık geldik. Onlar da oynadılar. Birazcık hava aldık, eve geri geldik ve daha sonra evi temizledim, topladım. Dilerseniz temizlik yapmayı seven, izlemeyi seven arkadaşlarım için bu hamur mayalanana kadar o videoları yayınlayayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurum mayalanmış. Çok da güzel bir şekilde. Şimdi şekil verelim.